Aynaya bakan figür artık kendisini değil, evrenin boşluğunu gördü. Ve o boşlukta ilk kez bir ses yankılandı. Ortam, sembolden arınmış zemin, zemin yok, sadece sembollerin artık yük taşıyamadığı, çözüldüğü bir sonsuzluk, ışık yok, çünkü Velhira'nın anlam dokusu artık parlamıyor, zaman, Velhira'nın aynalarının kırılmasıyla duruyor ve Nerhain'in sessizliğiyle donuyor. Velhira'nın varoluşsal gerilimi, içsel monolog, sembolsel biçim. Ben anlamı taşımak için yaratıldım. Ama artık taşıdığım her şey çatladı. Kavar benim yansımamdı. Şimdi beni reddediyor. Ben bir sembolüm. Ama sembol olmadan bir evren kurulamaz mı? Velayra, evrenin anlam taşıyıcısı olarak uzun süredir var. Ama Kavar'ın kendine ait yankılar oluşturması, onun varlığını gereksiz hale getirmiştir. Fiziksel yıkım, pelerinindeki aynalar birer birer yok olur. Her ayna bir geçmiş seçimi temsil eder. Biri Azmira'nın kararsızlığı, biri Seriv'in sessizliği, biri Ovel'in kelimeleri, biri Nera'nın şüphesi, son ayna Kavar'ın doğuşunu yansıtır. Bu ayna parçalandığında, Velayra artık yansıma üretemez. Velhira'nın kimliği çözülür. O artık bir figür değil, bir sorudur. Ben artık kimseye anlam veremiyorsam, ben neyim? Çatışma noktası, Kavar Velayra karşılaşması. Kavar yaklaşır. Velhira'nın göz çukurlarındaki galaksiler durmuştur. Velayra artık sabit formdadır. İlk kez değişmiyor, çünkü anlamlar artık ona akmıyor. Velayra, sen benim son yansımamsın. Ama benim içimde bile seni göremiyorum artık. Kavar, sen beni yarattın. Ama ben artık seni duyuyorum, anlamıyorum. Bu sahne Velhira'nın en dramatik kırılma anıdır. O, yaratımının kendi simgesel döngüsünden kurtulduğunu fark eder. Ve bu farkındalık onu bir yok oluşa değil, bir ses üretimine götürür. Velhira'nın son hamlesi, anlamdan sese geçiş. Velayra bir sembol yaratmaz, bu kez, kendi varlığını bir çığlığa dönüştürür. Ama bu çığlık kelime değildir, sembol değildir. Bu, anlamın artık taşıyamadığı özün çıkardığı ilk titreşimdir. Kavar bu titreşimi duyar. Nerhiyan sarsılır, çünkü sessizlik artık yankılanmıştır. Velayra kendi çığlığıyla kendini yok etmez, kendini başlatır. Ve bu çığlık, Kavar'ın iç yankısıyla birleşerek evrenin ilk gerçek sesi olur. Kozmik yeniden doğum, Velhira'nın çığlığı bir düşünce değil, bir dokudur. Yeni evren onun sembolik gövdesinin boşluklarına inşa edilir. Zaman onun çığlığının ritmiyle akar, ışık, onun yok olan aynalarının yerine doğar, Kavar, onun artık yankı taşıyan sesiyle evreni anlatmaya başlar. Tematik derinlik ve semboller. Sembol, anlam. Velhira'nın son aynası, kendini tanımlayan son metaforun parçalanması. Çığlık, anlamdan sese geçiş, varlığın yeni formu. Pelerin yıkımı, simgeleyen değil, simgelenen olmaya geçiş. Kavar'ın dinleyişi, ilk defa anlam yüklemeyen bir sesi duyumsamak. Evrenin doğuşu, Velhira'nın reddedildiği ama sesiyle biçim verdiği yeni kozmos. Son söz, Velhira, iç yankı. Artık kimse beni taşımıyor. Ama sesim hala yankılanıyor. Belki varlık sembolle değil, titreşimle başlar. Ve böylece Kavar anlatmaya başlar. Velhira'nın sesinden doğan evreni, kendi sesiyle şekillenen anlamları. Nerhiyan susar. Çünkü sessizlik artık taşıyamaz. Evren artık yankıyla değil, çığlıkla var olur. Ve Velhira, bir karakter olmaktan çıkar. O, sesin annesi olur.